Önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Önemli bir seçimle karşı karşıyayız. Ama biz bu seçimi yaşarken bir propaganda yapmak için sizlerle buluşmadık. İçinde bulunduğumuz durumu ve gerçekleri sizlerle paylaşmak için bugün bir aradayız. Milliyetçiliğin, ırkçılığın yükseldiği ve yükseltildiği bir dönemde aslında bu ırkçı, milliyetçi anlayış ve saldırılar Kürt halkının varlığından kaynaklanıyor. Eğer bu ülkede Kürtler olmasaydı bu kadar milliyetçilik, bu kadar saldırganlık olmazdı. Peki buna karşı biz ne yapıyoruz? Bize düşen önemli görevler var. Evet, seçimler önemli, kimin cumhurbaşkanı olması da önemli. Ama en önemlisi Kürtler arasında bir birliğin oluşması, kanaat önderleriyle, ruspileriyle, iş adamlarıyla, sivil toplum örgütleriyle birlikte geleceğini belirlemeye yönelik çok güçlü bir karar mekanizmasını oluşturması ve birlikteliği sağlamasıdır. Bizim üzerinde durduğumuz budur. Evet, bugün Kürt coğrafyasında, Kürdistan'da seçimler oluyor. E, milliyetçi kesimin hedefi haline gelmiş Kürtler. Bakınız, biz ne kadar bir Türkiye Partisiyiz diyorsak, halkların kardeşliğini savunuyorsak, adalet ve eşitliği herkes için savunuyorsak, yine de bizleri bir Kürt partisi olarak görüyor. Biz bundan onur duyuyoruz. Ama biz bu ülkede gerçekten adaletin, eşitliğin sağlanması konusunda bir mücadeleyi veriyoruz. Elbette ki Kürtler, mazlumlar bugün özgürce, adilce bir yaşama kavuşmak için çaba gösteriyor. Sonuçta bir seçimle karşı karşıyayız. Bizim en önemli talebimiz ve halkımızdan beklentilerimiz, sivil toplum örgütlerimizden, kanaat önderlerimizden, seydalarımızdan, iş adamlarımızdan beklentimiz şu: bir fotoğrafın ortaya çıkmasıdır. Evet, Kürtler bu milliyetçiliğe karşı bir bütün olarak karşınızda duruyor. Biz bunu sağladığımız gün inanın ki o milliyetçilik biter, Kürtleri kazanmaya yönelik, Kürtlerle diyalog kurmaya yönelik yeni bir dönemin kapısı açılır. Biz bu nedenle bu seçimlerin çok önemli olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle birliğin ne kadar önemli olduğunu ifade etmek istiyoruz. Yoksa kimin cumhurbaşkanı olması değil, elbette ki tercih yapacağız. Yani önümüzde iki seçenek var. Seçeneklerden birini tercih edeceğiz. Bu doğal hakkımız. Bunu yapmamız gerekiyor. Ve bunu bir kararlılıkla yapmamız gerekiyor. Ama önemli olan Geleceğimizi güvence altına alacak, geleceğimizle ilgili birlikteliğimizi güçlü hale getirecek bir çalışmanın, bir çabanın, bir birlikteliğin kaçınılmaz ve zorunlu olduğunu görüyoruz. Evet değerli dostlar, değerli kardeşlerim, belki yaşça hepinizde çoğunuzdan büyüğüm. İnanın ki biz bu ülkede eğer Kürtlere küfreden, zulmeden, tahakküm eden, kazanımları ortadan kaldırmaya çalışan anlayış karşısında biz birlikteliğimizi gerçekleştiremezsek, inanın ki bu yaşadığımız zulüm, bu yaşadığımız istibdat yıllarca sürecektir. Ve buradan bütün halkımıza seslenmek istiyorum. Birlikte olamazsak bir felaketle karşı karşıyayız. Birlikteliğin zamanıdır. Bu milliyetçi, ırkçı anlayışa karşı bizim de bu anlayışın karşısında set oluşturduğumuzu bilmelerini ve görmelerini istiyoruz. Bizim için önemli olan budur. Yarın sandık başına gideceğiz. Oylarımızı kullanacağız. Tabii birçok tartışmanın ortaya çıkmasına da neden oldu. Son dönemlerdeki bu milliyetçilerin bir tarafta saf değiştirmesi, bir yerden bir yere geçmesi bizim bazı insanlarımızda da tereddütlerin oluşmasına neden oldu. Hayır, hiçbir tereddüde gerek yok. Eğer bir tereddütlü davranırsak, sandık başına gitmezsek, sandıklarımızı kontrol etmezsek, aslında o ırkçı, milliyetçi, faşist anlayışın değirmenine su taşımış oluruz. Asla ve asla böyle bir tuzağa düşmememiz lazım. Bu tuzağı bozmamız lazım. Bu nedenle bizim için önemli olan birileri yeniden düşünmek zorunda kalmalı. Evet, yıllarca düşmanlık yaptık. Yıllarca siyasetçisini, düşünenini, fikrini söyleyeni zindanlara attık. Ama Kürtler bunun karşısında taviz vermedi ve gittikçe birlikteliklerini güçlendirdi. Bu mesajı bu halk vermek zorundadır. Benim ricam bu mesajın okunmasıdır. Bu sürecin hakkımıza, hukukumuza, geleceğimize sahip çıkmanın mesajını verilmesidir. Bunun ortaya çıkmasıdır. Yani seçimin ötesinde bir sorunumuz var. Seçimin ötesinde sıkıntılarımız var, acılarımız var. Bu acılara neden olan anlayışlara karşı bir bütün olarak mücadeleyi büyütmek ve güçlendirmek gibi bir sorumlulukla karşı karşıyayız.
Evet, ben çok fazla da uzatmak istiyorum. Sayın Eş Genel Başkanımız burada. Elbette ki gelişmelerle ilgili düşüncelerini sizlerle paylaşacak. Sizlerle bugün bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum.